Merak edilen sorulardan bir tanesi. Neden bilekten ölçüm yapan tansiyon aletiyle değil de koldan ölçüm yapan tansiyon aletiyle tansiyonumuzu ölçmeliyiz?
Salam aleykum, всем вам добрый вечер, пацаны. Настрой lar qalay, ishlar ништяк mi? Ko'chalarni гулять qilishga желание qalay? Hammasi yaxmali yo'q.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koldan ölçtüğümüz cihazımızla 12.7 yani 13'e 8 gibi bir değer aldık. Bilekten ölçüm cihazda ise 16'ya 10.7 yani 16'ya 11 gibi bir değer çıktı. Ya gördüğünüz gibi bilekten ölçüm cihaza göre hipertansiyon hastasıyım. Şu an ölüyor olmam gerekiyor. Bu nedenden dolayı bilekten ölçüm cihazlar yerine koldan ölçüm cihazları tercih ediliyor.
Aylanamiz birgada o'tiramiz.